Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün evlerimiz ve evliliklerimizle alakalı bir konu başlığı açarak kardeşlerimize tavsiye niteliğinde hem hastalıklarımız hem de şifa yöntemleriyle ilgili birkaç malumatta bulunmak istiyoruz. Muhterem kardeşlerim, ne yazık ki birçok insan gibi Müslümanlar olarak, muhafazakarlar olarak, mütedeyyin kitleler ve kişiler olarak bizler de aslında isteyerek veya istemeyerek, bilinçli veya bilinçsiz bir sekülerleşme hayatı içerisine girmiş bulunuyoruz. Ve birçoğumuzun ne yazık ki artık gözleri tamamıyla maddiyata bakan yönlere eğilmiş durumda. Huzuru dahi maddi şeylerde ve maddiyatta arar olduk. Yani lüks evlerde, lüks evler içindeki lüks eşyalarda arıyor, buluyor, zannediyoruz ve elimize geçtiği halde mutlu olmadığımızı fark ediyoruz. Evet, birçoğumuz ister ki evi güzel olsun, arabası güzel olsun, eşyaları güzel olsun, elbiseleri temiz olsun. Evet, bunu ister. Ancak bu istekler sonu gelmez bir hududa bağlıdır. Ancak elimizdeki imkanlar ise sonludur, sınırlıdır ve muhakkak olarak bir yerde bitecek bir derecede ve kıvamdadır. Ne yazık ki bugün en lüks arabalara, en lüks elbiselere, en lüks, en modern evlere, yatlara, katlara sahip olan insanların huzurlu olmadıklarını da görüyoruz, biliyoruz. Hatta eskiden daha kıt imkanlarda yaşıyorken daha mutlu olan insanların bugün daha lüks kıvama geldikleri halde huzurlarının daha da bozulduğunu, eski saygının, hürmetin, edebin kalmadığını görüyoruz ve biliyoruz. Zira şunu daha net anlamalıyız ki huzuru maddiyatta arayan kimseler aslında huzuru bulduklarında da maddiyatın başına gelen akıbetin huzurlarının da başına geleceklerini bilmelidirler. Çünkü maddi olan şeyler, yani bizim gözle gördüğümüz, hissettiğimiz şeyler kokmaya, çürümeye, kırılmaya, eskimeye mahkumdur. Ve dolayısıyla maddiyat temelli olan huzurumuz da ne yazık ki böyle oluyor. Çok çabuk kırılıyor, dökülüyor, bozuluyor, inciniyor, kırılıyor ve hayatımızdan çıkıp gidiyor. Niye? Çünkü temeli maddiyata dayalı olduğu için. Dolayısıyla şunu bir aklımıza koymalıyız. Huzur maddiyatta değildir. Belki maddiyat bazı noktalarda bazı huzursuzlukların çözümü olabilir. Ama kesinlikle kaynağı değildir. Şunu bilelim ve özellikle eğer huzursuzluğumuzun sebebi maddiyatsa, yani fani şeylerse, dünyalıklarsa bunu en asgariye indirin.
Ve bir gün fani olacağınızı ve bu maddi şeylerin size ahiret noktayı nazarında bir fayda sağlamayacağını bilin ve ahiret huzurunu düşünerek şu dünya huzursuzluğuna bir son verin. İkinci bir husus, değerli kardeşlerim, ev sahibi olmak başka bir şeydir. Yuva sahibi olmak başka bir şeydir. Bugün birçok eşlerimiz tırnak içerisinde, yani karı kocalar ev sahibi olmak için, güya kendilerince mutlu bir yuvaya sahip olmak için haramlara başvuruyorlar, birbirlerinin huzurunu bozuyorlar, geceleri uykularını kaçırıyorlar, ayrı ayrı yataklarda yatmak zorunda kalıyorlar. Ne için? Lüks bir ev için, hayat için. Ve sonradan bunlar o eve, yani betonarme, bermer, bermerdendir, fayanstandır vesaire bir takım malzemelerle üretilmiş o eve sahip olduklarında sonra bakıyorlar ki evet ev sahibi olduk ama yuva bozulmuş. Çünkü yuva sahibi olmak başka bir şeydir, ev sahibi olmak başka bir şeydir. Bugün nice karı ve kocalar ve üzülerek söylüyorum çoğunlukla kadınlar ev sahibi olmak için, lüks bir hayata sahip olmak için yuvalarını bozuyorlar ve enkaz üzerindeki yuvaların üzerine ev inşa ediyorlar. Yuvasız bir evin de ne yazık ki huzur ve mutluluk getireceği tabii ki düşünülemez. Geriye kaldı eşlerimiz. Değerli kardeşlerim, nikahlı olmak, nikah kıymak, karı veya kocaya sahip olmak başka bir şeydir. Eş olmak, eş sahibi olmak başka bir şeydir. Resmi anlamda yahut dini anlamda eğer şartları yerine getirmişseniz bir erkeğin yahut bir kadının sizin nikahınız altında eşiniz, yani daha doğrusu karınız ve kocanız olması tabii ki doğaldır ve mümkündür. Ancak karı veya kocaya sahip olmak, yani nikahlı olmak, medeni halinin evli olması sizin gerçekten de bir eş sahibi olduğunuz anlamına gelmiyor. Sizin de gerçek bir eş olduğunuz anlamına gelmiyor. Eş olmak demek eşlilik ister, benzerlik ister. Yani hayat açısından, fikir açısından, itikat açısından, duygu ve düşünceler açısından nikahınızın olduğu kişiyle eş olmanız lazım. Fikirdaş olmanız lazım. Duygudaş olmanız lazım. Gönüldaş olmanız lazım. Gerçekten inançdaş olmanız lazım ki siz eş, aş olabilirsiniz. Yani gerçek bir eş olasınız. Eğer nikah bağının bulunduğu kimseyle eğer eşliliğiniz, yani benzerliğiniz azsa Yahut hiç yoksa evet siz evlisiniz, nikahlısınız ama eşsizsiniz. Bu dünyada eşsiz yaşıyorsunuz. Eşsiz olmak bir anlamda iyidir, bir anlamda kötüdür. Hayat arkadaşının yokluğu anlamında eşsiz olmanız bedbahtlıktır. Şu dünya hayatında aslında bir nevi geçici cehennemi yaşamak demektir. Ama örnek olmanız açısından kaliteli bir insan, ciddi bir şahsiyet ve hakikaten insanın başını dik edecek bir karakter sahibi olmak açısından eğer eşsizseniz bu sizin için dünyada cenneti yaşamak demektir. Değerli kardeşlerim, ister bayan ister erkek olsun, nikahlı olduğunuz kimselerle eş olmaya, benzer olmaya çalışın. Farklılıklar arttıkça huzursuzluklar da tabii ki artacaktır. Ancak farklılıklar teke indikçe, yani benzerlikler arttıkça bir eş olmak o zaman mümkün olacaktır ki bu dünya hayatının da ahiret hayatının da saadetidir, muştusudur. Son olarak Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu teala anh'ın bir tefsirini beyan ederek bitireyim. Kendisi Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz, bizlere dünyada da iyilik hasene ver, ahirette de iyilik hasene ver ve bizleri azabın narından koru ya Rabbi diye dua etmiştir. Kendisi bu ayetin tefsiri bağlamında der ki Atina fid dünya hasene, ya Rabbi bana dünyada hasene ver, iyilik verin manası ya Rabbi bana dünyada salih, saliha bir eş ver demektir. Yani seni mutlu edecek, yönünü ahirete çevirecek eş demektir. Kadın demektir, saliha kadın. Ve fil ahireti haseneten, ve bana ahirette yani cennette eşler ver. Bana huriler ver. Orada gözümün aydın olacağı eşler bahşet. Ve qina azaben nar, ve beni ateşin azabından, eleminden kurtar demek. Yani ya Rabbi beni kötü kadının şerrinden, fitnesinden, gazabından muhafaza et, koru demektir. Hepimiz bu duamızı muhtemelen biliyoruzdur ve şu duayı okurken bu manayı da içine yüklemeyi unutmayalım. Rabbim bizlere gönüllerimizin aydın olacağı eşler nasip etsin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullah.